Galatasaray'ın Victor Osimhen'i yetmiş beş milyon euroyu üç taksitte ödeyerek alması İtalya'da tartışma konusu olmaya devam ediyor. Aurelio De Laurentiis geçen yaz Al-Hilal yönetimine bir mektup yazdı. Football İtalya'da yer alan iddiaya göre Napoli Başkanı o mektupta şu ifadeleri kullandı: iki yüz milyon euroluk teklifinizle Osimhen'in tek bir ayağını satın alabilirsiniz. Gelecek yıl için beş yüz milyon euro teklif edebileceğinizi düşünüyorum. Muhtemelen teklifinizi değerlendireceğiz. Ancak tekrar ediyorum, belki yüz yirmi milyon euro değildi. Susi Campanile imzalı haberde de Laurentiis'in mektubu göz önüne alınarak geçen sezon transfer döneminde Osimhen'in serbest kalma bedelinin yetmiş beş milyon euro değil, yüz yirmi milyon euro olduğu hatırlatıldı. Galatasaray'a yetmiş beş milyon euroya satılması mektup göz önüne alınarak korkunç bir başarısızlık olarak görülmeli diye yorumlandı. N A P O L I D E N ne kadar alındı? Haberde Osimhen'in iki bin yirmi ikide Lille'den transfer edilmesinin maliyeti de tartışıldı. Pek çok soru işareti olduğu savunuldu. Yaklaşık seksen milyon euroluk bir transfer ücretinden bahsediliyor. beş yıl boyunca ödenecek yetmiş milyon euro ve on milyon euro bonus. Ancak Lille Napoli'den hiç forma giymeyen Karnezis, Manzo, Palmieri ve Liguori'ni gönderilmesi hatırlatılıyor. dört oyuncunun toplam değerinin yirmi milyon euro sayılmasıyla dalga geçiliyor. Daha önce de K A Z I K L A M A iddiası daha önce Napoli kulübü yatırımcıları Başkan De Laurentiis'in satışla ilgili gerçekleri açıklaması için İtalya borsasına soru önergesi verecekleri tehdidinde bulundu. A V R U P A D A en fazla kazanan Afrikalı. Bu arada Osimhen, en fazla kazanan beş Afrikalı oyuncu arasında yer aldı. Ayrıca Avrupa'nın en fazla kazanan oyuncusu oldu. İşte en çok kazanan ilk beş Afrikalı futbolcu: Riyad Mahrez, Al Ahli, haftalık dokuz yüz otuz bir üç yüz on altı euro. Sadio Mane, Al Nassr, haftalık yedi yüz elli üç bin sekiz yüz kırk altı euro. Kalidou Koulibaly, Al Hilal, haftalık altı yüz elli dört sıfır üç sekiz euro. Victor Osimhen, Galatasaray, haftalık iki yüz seksen sekiz bin dört yüz altmış iki euro. Franck Kessie, Al Ahli, haftalık iki yüz altmış üç sekiz yüz kırk altı euro.